Merhaba arkadaşlar, şimdi size tamirci mesleğini tanıtacağım. Tamirci mesleğini bu meslek bulunan tamirciyi seçtiğiniz zaman buraya gelebilirsiniz. Buraya geldikten sonra ilk önce işten çıkayım ben. İşe giriyorsunuz. İşe girdikten sonra bunun bazı komutları var. Şimdi komutları göstereyim. Bakalım buradaki komutlar nelerimiz var şimdilik. Tamir, nos, hidrolik, tam tamir ve T işbaşı. T işbaşı yaptığımız zaman tamirci olarak iş başında oluyorsun ve tamirci bekleyen kişiler size istek yolluyor. Pek o yollayan olmuyor tabi burada da kendi aracınız için kullanabilirsiniz bunu. Serbest geziyorsanız. Göstereyim şimdi komutları size. Şöyle kilitleyeyim. Slash tamir deyince slash araç kaput diyorsunuz. Daha sonra inip slash tamir diyorsunuz. Ve aracı tamir edeceğiz diyor bakın. Araç tamir oluyor. Başka bir komutumuz slash nos, slash hidrolik ve slash tam tamir. Slash nos, nos ekliyor. Bunun için aracın içinde olmanız gerekiyor. Girelim içine. Slash nos, nos ekliyor. Hidrolik, hidrolik ekliyor. Evet, şu an bakın nos var. Evet, şu anda hidrolik var. Gördüğünüz gibi. Güzel. Yani kullanışlı bir şey. Neyse. Bu bu kadar. Slash tam tamir şöyle oluyor arkadaşlar. İlk önce zanaatkar mesleğine girip materyal kasıyorsunuz ve o materyallerle zanaatkar mesleğinde tekerlek yapıyorsunuz. Ve bu yaptığınız tekerlekle araca tam tamir yapabilirsiniz. Tam tamir bu şekilde yapılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Daha başka mesleklerde görüşmek üzere.